Merhaba arkadaşlar, ben Haydar ve bu videomuzda nasıl kolay yoldan para kazanabilirsiniz bunu sizlere göstereceğim. Sizlere bir taktik vereceğim. Namuslu bir şekilde çalışıp para kazan. <coughs> Evet, konumuza dönecek olursak önce bir YouTube hesabı açıyoruz. Bu YouTube kanalımızda vlog çekmeye başlıyoruz arkadaşlar öncelikle. Vlogları çekiyoruz. Böyle bir 1000 tane falan vlog çekiyoruz, tamam mı? Hepsi 5 dakika olacak. Bu kadarla bitmiyor tabii ki. Bunları yaparken de güzel bir açıklama yazmanız gerekiyor. Mesela açıklamaya hadi görüşürüz, hadi bay bay gibi, abone olmayı, beğenmeyi, dislike atmayı unutmayın gibi cümleler söylemeniz gerekiyor. Yoksa olmaz arkadaşlar. Olmuyor bu şekilde. Hepinizi seviyorum. Teker teker öpmüyorum tabii ki de. Korona var. Mesafeye dikkat. Sosyal mesafeye dikkat. Maske takın.